Senden sonra bir süre kendime gelemedim. Toparlanmam öyle kolay olmadı. Aslına bakarsan alışmak epey zamanım aldı. Öyle basit bir şey değil, inan bana. Hayatını, geleceğini, hayallerini yalnızca bir kişiye ayırıp daha sonra ondan ayrılmak hiç kolay değil. Bunun ne kadar acı bir tecrübe olduğu hakkında en ufak fikrim biliyorum. Hiç yüzüstü kalmadın, aldatılmadın. Bütün alışkanlıklarından vazgeçilmek zorunda bırakılmadın. Bu yüzden beni anlamını beklemiyorum senden. Sen sevgiden ne anlarsın ki zaten? senden sonra çok şey denedim seni unutmak için. Bende kalan bütün eşyalarını attım. Fotoğraflarını sildim. Bana aldığın bütün hediyeleri geri gönderdim. Sevdiğin şarkıları dinlemedim bir daha. Beğendiğin her şeyden nefret etmeyi de denedim. Ama işe yaramadı. Daha sonra çok sigara içtim. Mesela sigara efkârı artır derler ya. Yemin ederim yalan. Her nefeste biraz daha özlemin doldu ciğerlerimi ve gözlerim yaşartan sigara dumanı değil, yokluğundu sadece. Efkar değil, yürek oldu dalda. Sonra içimden bir ses kilitledi. Buralardan git. Bir daha dönme. Onun yaşadığı şehirden uzaklaş, anılarından kaç. Her şeyi bırak ve git bu şehirden. Gözden uzak olan gönülden durak olur zaten. Ne mi yaptım? Gitti. Bin Başlar gide gel. Gittim ama o da olmadı Gözden uzaksın diye gönülden ayrı olmadın Aslında gönlümüzde ayrıydı zaten ama Zihnimden çıkarmayı başaramadım seni İnsan giderken geride bırakamıyor ki kalbini En sevdiğim renkli siyah Ne kadar da yakışırdı sana Sırf ben seviyorum diye Ne zaman benim yanıma gelsen siyah giyerdin hatırlıyor musun? Simsiyah olurdun kahrolası dünyada. Karanlığın içinden doğan bir umutlu gülümseyen yüzün. Ve ben yüzüne avucuma her alışımda umut ellerime bıraktığı için Allah'a şükrederdim. Sonra gittin işte. Umudu kaybettim. Sonra siyah sevmekten de vazgeçtim. Seni bu kadar çok seviyorum diye. Sakın kendini bir şeye zannetme. Çünkü benim seni sevdiğim kadar güzelsin. Sana herkesten farklı baktığım sürece özelsin. Şimdi acı çekiyorsam, özlüyorsam, üzülüyorsam... Hala yokluğuna alışmayacak kadar çok sevdiğimdendir. Yani sen kalbimi kırıyorsun ya benim. Benim kırılganlığım sana olan sevgim aslında. Emin ol, o da zamanla son bulacak Ama unutma Bir gün o kadar çok mutlu olacağım ki O kırıklar en çok sana batacak Senden sonra Aslında senden sonrası hiç olmadı Ne yaşadığımı bildim Ne sevdiğimi Ne de sevildiğimi Öyle bir boşta ettin ki beni Değil bir çıkış yolu bulmayı Kendimi bile bulamıyorum hala. Kurtulmaya çalıştıkça daha da battım. Yeni bir başlangıç diye diye gömülüp kaldım her seferinde. Sevdiğim en güzel adımın mezarını ellerimle kazıp yüreğime gömdüm. Arkasından sövdüm. Arkasından sevdim. Arkasından özledim. Arkasından ağladım. Farklı birileriyle her şey yeniden başlamaydı denedim. Bunun sebebi de yine sensin. Ama bu da olmadı. Kime sığındıysam seni daha çok hatırladım. Kime sarıldıysam en çok senin kokun değdi burnuma. En çok senin saçlarını sevdim. En çok seni düşündüm. Öyle ya. En çok sen acıttın içimi. Dilerim ki en mutlu olduğun anda kırılsın umudun. Sana kıyamadığım kadar çok kırıldım. İnci, benim gibi ol. Eksik kal. Hep biraz yarın ve eksik. Ağla sevgilim, ağla. Sayamadığım o kadar çok ahım var ki sana. Tırnağın kırılsa, beni hatırla.